Kurultay zamanına dönelim. Laleli'den dövizcilerin açtırıldığına dair bir iddianız var.
Evet.
Ortada da 50 milyon dolarlık bir şaibe var. İşte bu paralar Vitolarla İstanbul'dan, Laleli'den Ankara'ya kurultay alanına taşındığını söylemiştiniz. Buna da bir belediye başkanının vesile olduğunu söylemiştiniz.
Hı.
Bunu biraz açar mısınız? Yani bu işin aslı astarı nedir? Nereden geliyor bu paralar?
Şimdi şöyle, az önce bahsettiğim gibi evet, benim tahminim bu kurultay öncesinde yapılan konserlerle bir bütçe yaratılmaya çalışıldı ve bunu biz defalarca yayınlarda da hep söyledik. Bu konserlerin maliyeti bu kadar olamaz. Bu konserlerle kurultayı mı dizayn edeceksiniz? Ama kurultay salonunda da gördüğümüz ve kurultay öncesinde sadece salonda değil, bu salona gitmeden önce ilk kongreleri yapılırken, yapıldıktan sonra işte bugün İBB'de çok önemli kilit isimlerin ya da partide çok önemli kilit isimlerin il il gezip işte parasal anlamda destekler verdiği iddiaları, işte yeri geldi İBB'nin market kartlarını dağıttığı iddiaları o dönem partide herkes tarafından malumdu. O kadar bir pazar oluştu ki delege şunu gördü benim tahminimce. Evet, burada bir pasta savaşı var. Herkes bundan payını alsın. Ve muhtemelen de benim anladığım kadarıyla, çünkü pazar günü 5, 6, 4-5 Kasım kurultayının 5 Kasım gününden bahsediyorum. Parti meclisi seçimi sabah yapılacaktı. O gün salonda sürekli bir pazarlık döndü. Ve o pazarlıklar neticesinde benim iddiam döviz bürolarının pazar günü açılıp oradan ek para geldi. Yani ellerindeki paranın yetmediği ve buradan destek sağlandı.